Depo boşalınca ortaya çıkan.
Ama buğdayın dört yüz elli beş yüz kilosu var. Rahat var.
Bölgemizdeki hasatın vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kooperatifimizin yetiştiriciliğini yapmış olduğu buğday ve arpa <laughs> tohumlarında bölgede ortalamanın üzerinde verimler aldığımızı bugün itibariyle tespit etmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim.
Her zaman ifade ettiğimiz gibi tarım her geçen gün önemi daha da iyi anlaşılır hale geliyor. Bu amaçla da bu yıl hububat hasatının, özellikle arkamızda bulunan parselde arpa hasadını yapmış bulunuyoruz tarla günü şeklinde. Yeşilyurt Belediyesi'nin Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bir faaliyet. Aslında içinde bulunduğumuz dönem kuraklıkta bağlı olarak çok ciddi anlamda hububatta verim kayıpları endişelerimiz var. Bu anlamda bunu önceden fark edip böyle bir üretime özellikle çiftçilerimize rehberlik etme veya kısmen, kısmen de olsa ihtiyaçlarını karşılama anlamında böyle bir faaliyet olduğu için Yeşilyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Yeşilyurt Belediye'mizin Tarımsal Üretim ve AR-GE Merkezi'ndeyiz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından organize edilen buradaki tarım faaliyetlerimizi yerinde incelemelerde bulunuyoruz. Sonbaharda ekmiş olduğumuz ürünün bugün de bahçede hasadını biçer döverle biçilirken görmeyi de Rabbim bizlere nasip etti. Tabii Yeşilyurt'umuzda farklı bir alanda farklı faaliyetlerle, çok çeşitli işlerle sürekli çiftçimize, üreticilerimize, bölgemizde ziraatla uğraşan çiftçilerimize destek olmak için var gücümüzle, çalışmalarımızla gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda da dönem dönem hem oda başkanlarımızla hem de kooperatif üyelerimizle birlikte bölgemizde de arazi ziyaretlerinde bulunuyoruz. Bizler geçen yılki pandemi süreciyle birlikte bölgemizde de ülkemizde de özellikle hububat noktasında, arpa, buğday noktasında da çok ciddi sıkıntıların olacağıyla ilgili çeşitli istatistiksel veriler almıştık, çeşitli bilgiler edinmiştik. Bu kapsamda da bölgemizdeki bu eksikliğe de bir nebze olsun katkı sunsun diye burada meyvecilik araştırma arazisinde bulunan arazimizin yaklaşık yüz otuz beş dönümlük kısmının bir kısmına buğday, bir kısmına da arpa ekimini gerçekleştirmiştik. Tabii bu ekilen arpa ve buğdaylar özellikle birinci sınıf kaliteli ve sertifikalı tohumlardan oluşan ürünleri kullanmıştık. Bugün de onların hasadını yapıyoruz. Bunları hasadından sonra buğdayını, arpasını, samanını ayrı ayrı böyle sınıflandırıp bunları seleksiyondan geçirip gerekli ilaçlamalarını yapıp önümüzdeki sezonda da hem kendi ihtiyaç sahibi ailelerimize yönelik kullanmış olduğumuz Emanet çarşımızdaki organizasyonlarda hem de çiftçimize sonbaharda tekrardan sözleşmeli ekim modeliyle destek olacak şekilde de hazırlığımızı yapıyoruz. Tarım gerçekten hem dünya genelinde hem de ülkemizde son dönemlerde de etkisini, önemini gitgide arttırıyor. Bizler de bölgemizde özellikle bu kapsamda üreticilerimize destek olsun, katkı sunsun, onlara yol göstersin, örneklik teşkil etsin diye bu şekildeki çalışmalarımızı arttırıyoruz. İşte hem kirazın geliştirilmesi, hem kayısı ve türevlerinin iyileştirilmesi, pazar paylarının arttırılması, fiyatlarının yükseltilmesi, hem de diğer hububat, işte geçen yıl nohut fasulye ekmiştik. Yine bu bölgede kendi parklarımız için yetiştirmiş olduğumuz rulo çim ve küçük orman orman fideleri, bitkilerini de burada büyüterek belli bir boya, belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra da onların götürülüp tekrardan parklarımıza nakledilmesiyle ilgili de burada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Daha yeşil, tarımı bol ve toprağı bereketli bir yeşil için elimizden geldiğince gücümüz nispetinde paydaşlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Gayretlerimizi arttıracağız. Bu alanda da iddialı olduğumuzu, iyi olduğumuzu, bilinçli ve bilgili hareket ettiğimizi de herkese tabii ki ilan edeceğiz.
Ya ülkeyi ısıracak.